Hocam ben çok dağıttım, çok da geçmiş temelim eksik. Bu aralar çok da zorlanıyorum. Yani toparlayabilir miyim? Şimdi arkadaşlar, herkesin hayatında dağınıklık var. Herkes bir aralar böyle zorlanır. Her öğrenci, her insan o geçmiş eksikliğini kapatmanın çabasındadır. Herkes dağıtır. Herkes kopar gider, odaklanması zayıflar, dikkati dağılır. Herkes geriden gelir biraz. Herkesin açığı vardır kapatmaya çalıştığı. Herkesin vardır yani dağınık olduğu. En zifiri karanlığa yakın olduğun andır, en aydınlığa yakın olduğun an. Hani klasik güzel bir söz ama güzel bir söz. İnsanın en zifiri karanlığı yaşadığı an en çok aydınlığa yakın olduğu andır. Doğru mu? Dolayısıyla böyle şunu diyenler çok oluyor. Hocam gerçekten yapabilir miyim? Hocam bu kadar temelsizlikle olur mu? Hocam bu kadar netim az. Sizce olur mu? Hocam bu kadar açığım var. Geçmişte geriden geliyorum. Olur mu? Yemin ediyorum olur. Vallahi billahi olur. Yapmanız gereken sadece şu. Bu geri kalmaların, bu eksikliklerin, bu temelsizliklerin, bu dağıtmışlıkların sizi asla umutsuzluğa ve ümitsizliğe götürmesine ve götürüp de oralarda sizi allak bullak etmesine izin vermeyeceksiniz. Bakın şu kadar saat çalışın demedim. Şu kadar kitap bitirin demedim. Şöyle o kadar şu kadar uyuyun da demedim. Dedim ki bu dağılmışlıkların, herkeste olan dağılmışlıkların, geriden gelmelerin, açıkların, temelsizliğin, zorlanmaların sizi umutsuzluğa ve ümitsizliğe sürüklemesine izin vermeyin. İnanın toplarsınız. İstediğiniz yere de gidersiniz. Sadece ümitsizliğe ve umutsuzluğa sürüklemesine izin vermeyin arkadaşlar. Onun için sizden en önemli ricamız bu. En önemli ricam, en önemli isteğimiz bu. Bir domino taşı düşünün. Bu domino taşının en başındaki taş önemlidir. Eğer o düşerse hepsi düşer. Ve o taşın ismi de moraldir. Ne kadar geçmiş ve dağınıklığınız, temelsizliğiniz az net yapıyor olsanız, konu çok bilmiyor olsanız da, zorlansanız da bu duygu durumlarının, bunların sizi umutsuzluğa ve ümitsizliğe sürüklemesine izin vermeyeceksiniz. Bunu yaparsanız kazanırsınız. Söylemesi benden, yapması tercih sizden arkadaşlar.